Din eğitimi yaklaşımları, dini öğrenme, din hakkında öğrenme ve dinden öğrenme. İlk önce bunların Grimmett ve Hull'un bulduğunu ve geliştirdiğini bilelim. Bu çıkmış soru. Grimmett ve Hull din eğitimi yaklaşımlarını bulmuştur. Dini öğrenme. Dini öğrenme tek bir dinin öğretimi. Ya Müslümanlık ya Hristiyanlık. Katılımcılar aynı dinin mensubu. Öğretmen de, öğrenciler de aynı dinin mensubu. Müslüman, Hristiyan, hepsi Hristiyan, hepsi Müslüman. Özgürlük kısıtlı. Öğrenciler için özgürlük kısıtlı. Çünkü sadece tek bir din dayatılıyor. Tek bir dinin hakim olduğu toplumlarda eğer o toplum Müslümansa Müslümanlık, Hristiyansa genel olarak Hristiyanlık. Buradan şu şifreyle aklımıza durabilir. Müslümanlık dini, Hristiyanlık dini, Yahudilik dini, Hindu dini, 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 Müslüman dini olursa full Müslümanlık. Hristiyanlık dini oradan aklımıza gelsin. Onunla ilgili bir soru bakalım. İlk dönem İslam eğitimi Hazreti Peygamber'e gelen vahiy ve bunun insanlara anlatılması şeklindeydi. Zaman zaman diğer dinlerden bahsedilmişse de sadece İslam dininin emir ve buyrukları öğretiliyordu. Sadece İslam dininin emir ve buyrukları deyince dini öğrenme. Çünkü sadece İslam dini, tek bir din. O yüzden dini öğrenme oluyor. Din hakkında öğrenme ise adı üstünde din hakkında. Bir çocuğun dışarıdan dinlere baktığını düşünün. Müslümanlığa da eşit bakıyor, Hristiyanlığa da, Yahudiliğe de, Hindu dinine de hepsine eşit bakıyor. Dışarıdan bakıyor. Din hakkında öğrenme din ile ilgili araştırmalara diyoruz biz. Araştırmalar hakkında araştırmalar. Çok din ve kültürlü toplumlarda, çoğulcu toplumlarda yapılan bir yaklaşım. İngiltere ve Norveç aklımıza gelebilir. Din hakkında araştırma yaptım, bir şeyler öğrendim. Din hakkında araştırmalar. Ben Müslümanlık hakkında araştırmalar yaptım. Hristiyanlık hakkında araştırmalar yaptım. Ama hepsine eşitim. Yahudiliğe de, Hristiyanlığa da, Müslümanlığa da, Hinduizme de hepsinde eşitim. Bununla ilgili soru bakalım. Din kutsal kitaplardan öğretilmez. Aksine çoğu zaman dini olmayan bakış açısıyla, yani bu çocuk gibi dışarıdan bir bakış açısıyla edebiyat olarak öğretilir. Bu yaklaşım inançlar ve değerler ve dini pratikler hakkında öğrenmeyi gerektirir. Yani sadece dinin içinden öğrenmiyor da dışından değerler ve dini pratikler hakkında öğreniyor. Hakkında kelimesinden zaten direkt bu çıkar. Ama araştırma, din hakkında araştırmalar, çoğulcu din, kültürlü toplumlar, İngiltere, Norveç ve dışarıdan bir bakış açısıyla dinlere eşit bakıyor derse din hakkında öğrenme oluyor.
Dinden öğrenme, dinden, dedenden. Tek bir din ya da mezhep değil burada da. Din araç gibi, dini araç gibi görülüyorlar ve ahlaki gelişime katkı bulunmak için. Ahlaki gelişime katkı bulunmak için din öğretiliyor. Ondan faydalı şeyleri al, öğren. Yani dinde faydalı şeyleri alıp öğrenmeye biz dinden öğrenme diyoruz. Buna aynı zamanda din eğitimi de deniyor. Din eğitimi. Din sadece araştırma konusu değil. Artık hani din hakkında öğrenmek gibi araştırma konusu değil. Eğitimin de konusu oluyor. Yani böyle eğitim, ahlaki gelişime katkı, işte böyle şeyler görürsek dinden öğrenme oluyor. Şifre: dedenden ahlak öğren. Dinden, dedenden. Dededen ahlak öğreneceğiz. Yaşama ilişkin değerler de derse dinden öğrenme oluyor. Soru: Dünya hayatını ilgilendiren yolların keşfedilmesi, isimlerin iyi niyetle kullanımı, dünyanın güzelliğine kusur bulma, yaşamla ilgili deneyimler falan. Kazanımlarını edindirmek isteyen bir din kültürü öğretmeni hangi modeli öncelikle tercih eder? Hayata ilişkin yollar ve yaşama ilişkin deneyimler, yaşama ilişkin deneyimler, yaşama ilişkin değerler. Bir de bu dinden öğrenmede öğrenciye deneyim yaptırmaya, öğrenciye bir şeyler yaptırmak da önemli. Ahlaki gelişim ve yaşama ilişkin değerler derse dinden öğrenme, yaşama ilişkin deneyimler, hayatı ilgilendiren yollar dinden, dedenden, dedemizden öğreniriz onları değil mi? Dinden, dedenden. Müslüman, Hristiyan, Yahudi dini, tek bir din. Din hakkında araştırma yaptım, bir şeyler öğrendim. Din hakkında öğrenme. Dedemden ahlak öğren, yaşama ilişkin değerler, dinden öğrenme. Şuna bakalım. Grimmett ve Hull'a göre din eğitimi yaklaşımları şunlardır. Yukarıda verilen yaklaşımlardan hangileri çok kültürlü ve dinli bir toplumda verilen din öğretimi için uygun değildir? Şimdi din hakkında öğrenme ve dinden öğrenme çok kültürlü toplumda oluyordu. Çünkü tek bir din ve mezhep değildi bunda. Buna da çok dini ve kültürlü dedik. Ama dini öğrenmede tek bir din. Müslüman, Hristiyan. O yüzden dini öğrenme tek, diğerleri de çoğulcu din, çok kültürlü ve dinli toplumlarda oluyor din hakkında öğrenme ve dinden öğrenme. O yüzden cevap A. 2 ile 3'te çok kültürlü, dini öğrenmede tek kültürlü. Bir de PEGEM'den şöyle bir soru var. Eşleştirmeler. Şimdi bireyin ahlaki gelişimine katkı. Ahlaki gelişimi deyince neydi? Dinden, dedendendi. Dinden öğrenme, dinden öğrenme. Din bir araştırma konusudur. Araştırma olursa din hakkında araştırmalar yaptım. Tek bir dinin öğretimi ise dini, Müslüman dini, Hristiyan dini idi. O yüzden cevap C oluyor. Bu toplu bir şekilde bakımı. Ahlaki gelişime katkı dinden öğrenme. Araştırma konusu din hakkında öğrenme, tek bir dinin öğretimi de dini öğrenmedir.
Grimmett ve Hull bu görüşü ileri süren kişilerdir. Grimmett ve Hull. Dini öğrenme, tek bir din. Din hakkında öğrenme, araştırmalar, dışarıdan bakma, İngiltere, Norveç, çoğulcu. Dinden öğrenme, dedemden tek bir din ve mezhep değil, gene çoğulcu. Ahlaki gelişim, din eğitimde denir. Araştırma konusu değil, artık eğitimde konusu olmuştur. Dedemden öğren.